Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizinle beraber Ark Survival, pardon, Ark Omega'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi öncelikle bir sürü bahsetmem gereken şeyler var. Kasma sorununu çok çözemedim. Yani hala biraz kasma var ama önceki bölüm kadar değil. Mouse ne gözükmüyor? Ha, az önce bak yine gözükmüyor. Niye? Ha, şimdi gözüküyor. Kaydırıyordu yani. Bayağı saçma bir şeydi. Üstümüzdekileri falan atalım. Ben modlarla falan birazcık kurcalarken şey yaptım yanlışlıkla. F M K modunu çıkarttım. O yüzden F M K kazmamız, e, ve de bolamız gitti. Adada bir tane gacha buldum. Yani gacha var. Sürekli bir şeyler atıp atıp duruyor. Bayağı iyi yani. Evet. Yani harap charm yok mu? Sesini de açalım. Allah. Neyse. Bakın arkadaşlar. Prime hayvanları öldürünce şöyle charmlar çıkıyor ve bize güç sağlıyor bunlar. Bir tane de şöyle bir şey çıktı. Bunu da giyeyim. Sonra e, Eternal Soul bu muydu? Yok. Şu. Heh. Canımızı bin yapalım artık. O şeyden de e, Eternal kasmaya çalışacağız böyle. Ve Basic Essence lazım bize. Yani keşke geriye döndürebilsek şu şeyleri. Atıyorum bunu Basic'e, bunu Beta'ya, ondan sonra Basic'e falan. Ama olmuyor maalesef öyle bir şey. Öncelikle bola yapalım bir tane. Ben videodan önce de şurada, evet orada gözüküyor. Çok saçma bir hayvan gördüm. Oraya gideceğiz şimdi. E şu bumerang ne istiyor? Lif, odun, taş, basic hesap. Tamam, yeterince elemental soul'umuz varmış demek. Sonra şuradan bir tane taş alalım. Ee, şu Dodo vücutlu garip hayvan. Bakın kafası Rex, vücudu Dodo. Elleri de Dodo. Şekli Rex. Chomper diye geçiyor. Alpha Chomper. Chomper nasıl okuyorsa. Atalım elimizdeki her şeyi.
Şöyle şunu, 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 şunu at, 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 at. Lazım olanları alacağız zaten. Şu basic esansları da alayım geri. Çok önemli bir şey. Çünkü göstereceğim e, neden önemli olduğunu da. Şunu üçe alacağım. Sonra odun, taş, saman alacağım. Ya bundan yapacağım. Bir tane de bola yapayım. Ne lazım? Lif lazım. Bola yapacağız, evet. Bola. Yapmadık mı? Yapalım o zaman. Tamam. Şöyle bolayı şuraya koyalım. Şimdi öncelikle şuradaki ne oldu ya abicim ya? Hangi hayvan yapıyor bunu? Ha, bilelim de evcilleştirelim. Aa, bir de ben video dışında kristal bir hayvan öldürmüştüm. Yani Evasion Glasses yapabileceğiz. Kristal türünde. Şu an birazcık taş alalım bir de. Çünkü bu kırılacak gibi tamir edelim. Şu kırılmıyordu sanırım. I cannot bırakın diyor. Evet. Bırakın yani. Bırakın. Şeyini. Önemli değil. Charm arkadaşlar Prime, Ultimate veya ee, adı nasıl söyleyin? Aklıma gelmedi. Prime, Ultimate veya Oha, Omega hayvanlardan düşüyor öldürünce. Ben bir tane Lystorus bulmuştum. Onu bolaladım, öldürdüm. Kristal. Ve odun, deri, lif. Şunu da artık atabiliriz. Eski dürbünümüzü. Ve zınk. Güzel. Artık saçma sapan şeylerle uğraşmamıza gerek yok. Karşıdaki hayvan nereye gitti?
Hmm, kayboldu galiba. Şurada çok garip şeyler yaşanıyor ya. Mesela bakın arkadaşlar, bu omega hayvanlar ee, yani nasıl desem böyle diğer hayvanları koruyorlar, doğanın dengesini korur gibi. Ben başka bir hayvana saldırıyorum. Bu omega hayvan geliyor bana saldırıyor. Bir de gorgon olduğu için taşa çeviriyor ya. Ha bak şurada gördüm. Umarım bolayla bağlanabiliyordur. Eyvah. Pterodon var. on altı bin canı var, kaç. Hiçbir şey yapamam ben bunu. Demek ki bu yüzden kanlandıramıyormuşuz hayvanı. dokuz bin. O mu patlatıyor? Şu, evet, bunu öldüreceğiz. Onun için de Eternal Soul çıkıyor çünkü. Dümdüz Dodo. O e, şey e, <laughs> şaka yapmıştım ya zaten. Kaçayım arkadaşlar, kaçın. Onu öldüremeyiz. <laughs> Aa, retro çıktı. Roller yani. Retro değil. Roller. Karıştırıyorum hep, boş verin. Çok fazla normal dodo görüyorum. Normalde bu kadar çok dodo yoktu. Ee, başka zaman oynadığımda falan. Önceden. Evet. Şimdi yanlış anlamıyorsam, hatırlamıyorsam böyle bir özelliği vardı. E, bir efekt veriyordu aslında. Ne yap, nasıl, e, ne yapmalı bunu biliyor musunuz? Bunu açacaksın. Efektini vereceksin. Sonra çat çut hand alacaksın. Aa, şurada şey var. Beto. Şunu alamayız. Omega bunu hiç alamayız. Ha, stone'muş bu ya. Süper tabii yok. Sonra da almayalım. Sıkıntı olur. Ha, normal Pegomastax. Pegomastax. Nasıl okunuyorsa. Evet, burasının hayvan popülerliği bayağı fazla. Çeşitliliği. Tüm summoner şeyleri geldi değil mi? Summoner türündeki kompiler falan filan. Bak Overlord var, Necromancer var. Görüyorum orada.
Eyvah. Gaça'ya falan saldırdı sanırım. Kaç. Gerçi ölsek daha hızlı gideriz. Ha, Beta Overlord'u Gacha öldürdü sanırım. Bize gelmedi çünkü eşyası. Aslında şey oluyor yani. Biz öldürmesek bile eşyası geliyor. Ama biz savaştığımız için zaten mevcut olarak yani savaştığımız için ekstradan şey yapmadı sanırım. doksan altı bin can ne ya? Bunlar bizim öldüremeyeceğimiz seviyeler. Bu bölümde de arkadaşlar kendi hayvanımızı evcilleştirmeyi düşünmüyorum ama bir sonraki bölümde hazırlıklı gelirim, evcilleştiririz. A B T esansı attık yanlışlıkla. Heh, tamam alalım. <clears throat> Burada yapacak bir şeyimiz yok. Soul'ları atalım içine. Prime esans değil mi? Evet. Hmm, spare yapacağız sanırım. Yapabiliyor olmamız lazım. Evet. Sadece normal spare eksik. Onu da hemen yapalım. Mız. Ee, odun. Odun. Lif. Ve çakmak taşı. Atma, atma. Ay, her şeyi aldık. Çok talihsiz ilerliyoruz. Evet. Evet, Eternal. Bu da kırılmayan bir şey sanırım. Bitmiyor gerçi aslında. Çünkü Eternal hani. Bunu şöyle artık şuraya atabiliriz. Yani sonsuz Eternal. Oy, bin vuruyor, aşırı iyi. Bu ne mesela? Treasure. Treasure ne? Türü ne yani? Roscoe falan mı? Nasıl okunuyorsa. Önemli bir şeye benziyor bu arkadaşlar. Bunu öldürmem lazım.
Heh, sonunda. Aa. Bola atamıyormuşuz. Nerede şurada parlayan? Dur. yedi. Bir bırak ha. Çok önemli bir şey arkadaşlar ya. Tanıdım ben onu. Dur. Gitmemiz lazım oraya. Ama keşke o treasure şeyi öldürebilseydik. Mesela biz bunu öldürebilir miyiz? Ay iyi. Summonluyor. Summon türündeymiş yani bir şeyler çağırıyormuş. Kavgaya mahalleden adam topluyor. Eee rahat bırakın beni. Ama siz hayırdır? Ya hasar vuramıyorum. Ben vuruyorum. Ama az az vuruyorum. Bir şey mi kırdı? O çok itiyor. Tam suyun içinde biz avantajlıyız. Çünkü o daha yavaş. Harika. Summoner Soul çıktı ve bir şey daha. İlkel Fire Pack. Mesela ne bu? Ya oha. kırk üç bin can falan var. Bunlar bir süre sonra kayboluyor olması lazım. Evet yok oldu. Treasure mı? Az önce gördüğüm. Hı hı. Aa seksen dört mü vuruyoruz? Neyse. Artık bir daha görürsek daha güçlü bir şekilde öldürürüz. Bu Eternal Spear bizi bayağı bir rahatlatacak gibi geliyor bana.
Şunun çok canı var. Mesela bunu öldürelim. Rage ee, türünde bir şey. Hani öfke yani. Öfkeyle bir tane kırbaç yapabiliyorduk kırbacını. O yüzden bunu öldüreceğim. Baltayı bıçak koymaya alışmışım, o yüzden bıçağa bastım yanlışlıkla. Neyse. Uzaktan parladığını gördüğüm şey kayıp falan mı oldu? Yok oldu yani. Yok gibi, evet. Yoksa parlardı zaten. Mesela bu boss değil mi? Alpha Unique Kibble, evet. Unique'ler boss sanırım. Tek de indirelim. Güzel. Basic esans lazım bize ya. Her türlü Basic'i öldürmemiz lazım. Ya ben geçen şu tarafa doğru gitmiştim. Orada bir tane bilmem ne Warrior diye bir şey vardı. Ne olduğunu bakmak için biraz yakınına gittim. Bir anda tek attı, oyun çöktü. Ya yine mi siz, Allah rızası için gidin ya. Basic olduğu için öldürdüm. Yoksa benim ne işim olacak Summoner şeyiyle. Aslında işim var, evet. Çünkü şey e, Overlord yani Overlord türünde bir hayvan tutmak istiyorum ve bilinebilir. Çünkü yani şey ya e, gelin bakayım. Yapın mı? Tek kullanımlık değildir umarım. Aa! Dinozor çağırıyoruz. Hem de fire bak. Şansı denk geldi. Hata mı yaptık buna dalarak? Prime'mış bu arada, yeni fark ediyorum. Yani arkadaşlar bu şey Summoner'dan düştü herhalde. Evet evet az önce o kestiğimiz. Ha, şu alttaki cooldown'un bitmesi lazım. Gateway sanırım onun.
Yani o e, Overlord şeyi kestiğimiz için Alpha Overlord yok. Familiar Triceratops'u içinden çıktı. Yani aslında biz de Overlord olduk. Yok, Familiar işte Summoner olduk, anladınız. Hep Fire Spin'ı çağırıyor bu arada. Aa evet, özelliğini X'de kullanıyormuşuz. Yanında cooldown'u var. Bir şeyler vuruyorum ben hala. Neyse arkadaşlar, bu bayağı iyi bir şey. Neredeyse bölümün başından beri size söyleyeceğim şeyi göstereceğim şimdi. Bu arada ben şunu... Ha bakın. Havadayken e, Fire Griffin, yerdeyken Fire Spino, sudayken de Fire Megalodon çağırıyormuş. Bir tane Griffin'imiz olursa çok iyi. Uçarız. Yani değil mi? Havaya doğru kullanalım. Yok, Spino verdi. Yani zıplayıp yere düşerken falan mı yapacağız? Aa, Treasure yine çıktı karşımıza. Tak tak. X. Ah be, patlatamadım. Ölene kadar biz de sanırım. Aa, süresi varmış ya. Ama iyi bayağı. Şunu bir keselim. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Şimdi buralarda bir yerlerde evet şu treasure chest var. dört yüz altmış tane basic essence istiyor. Bizde ta sadece otuz beş tane var. Ha yok, bir kısım e, bizim evde. Yani bizim olabildiğince fazla hayvan kesmemiz lazım ve bu şeyle de zor olacağını sanmıyorum.
Aşırı mükemmel ya. Random şeyler de bayağı sıkıntılı. Ne yapacağı belli olmuyor mesela. Az önce summon yaptı. Bir şey çağırdı. Minion bak mesela. Ultimate. Bir saniye, ben bunu öldürürsem bir şeyler çıkar içinden, o yüzden bolayı bastım. At şunu. X'i at. X de çok az vuruyor muhtemelen X ama olsun. Hadi. Yani bir şey çıkmadı içinden. Neyse, bunu keşfetmemiz çok iyi bir şey ya. Suda deneyelim mi? Hadi deneyelim bakalım. Ha dur. Süresi de olsun gerçi. Şimdi bu havada derken nasıl havada? Yani ben buradan düşerken atınca şey mi gelecek? Griffin mi gelecek? Yok, Spino geldi. Neyse, sıkıntı değil. Aa, prime bir hayvan. Ölecek. Öldü. Hayır, bizimkisi öldü yani. Evet. Süresi var bizimkinin de. Şunu bol alayalım.
Işınlandı mı? Evet. Ha, şurada bir şey var. Fire Spinner gibi bir şey yine de yine bu. Hani summon eşyası sanırım. Bunun gibi parlıyor çünkü. Yo. Suyun altında öyle parlıyormuş. <coughs> Burada kaç dakika oldu? Daldım gittim ben. Oo, yirmi beş dakika olmuş. Sıkıntı. Ama tamam tamam. Şu anda bir bakalım. Arap yaşayan fosil. Neyse artık. Şu anda bir bakalım, ben video dışında oynarım. Esans kasarım. Son sandığı açmaya çalışırız. Unique Saddle Collection. Ha, Collection şimdi günümüzde de var olan bir balık sanırım, yanlış bilmiyorsam. Ama e, milyonlarca yıl önce de vardı. O yüzden yaşayan fosil diye geçiyor. Onun da saddle'ı bu. Bakalım şunların hepsini. Neyse. O zaman arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.